Deep Fresh, hijyen saatini sunar. Genel izleyici için uygundur.
C N N Türk ekranlarında Hijyen Saati programına hoş geldiniz. Her gün sizin merak ettiğiniz soruları sosyal mesafemizi koruyarak uzmanlarımıza soruyoruz. Bugünkü konuğumuz kimya mühendisi Nazlı Kılıç. Merhabalar.
Merhaba.
Islak mendillerle ilgili çok sorular geliyor. Biraz bize içeriklerinden bahseder misiniz?
Islak mendillerde en önemli bileşenler içerisindeki solüsyonu ve kumaşı. Nonwoven ismini verdiğimiz bu kumaşlar polyester ve viskon veya pamuk bileşenlerinden oluşur.
Hı hı.
Islak mendil solüsyonları da bildiğiniz gibi nemlendirici, çözücü gibi özellikleri olan kimyasallardan oluşur. Burada en önemli nokta kimyasalların kozmetik yönetmeliğine uygun herhangi bir sınırlama veya yasaklı olmaması gerektiğidir.
Antibakteriyel ıslak mendiller hijyen için uygun mudur?
Antibakteriyel ıslak mendiller suyun olmadığı yerde diğer dezenfektanlar gibi tabii ki hijyen açısından kullanılır. Burada önemli olan dikkat edilmesi gereken nokta aktif maddesinin yeterli düzeyde bakterileri öldürdüğüdür. Eğer bu şekilde etkinliği sağlanmışsa suyun olmadığı yerlerde hijyen için yeterli ve uygundur.
Peki biz bir mendili elimize aldığımız zaman her tarafa sürüyoruz. Ellerimizi siliyoruz, yüzeyleri siliyoruz. Bu doğru mudur?
Bu ürünler tiplerine göre ayrılır, yani kullanım amacına göre. Eğer siz bir ürünü ciltte kullanıyorsanız ürün tip bir, yüzeyde kullanıyorsanız tip iki ve bunlarda kullanılan aktif maddeler, kimyasallar değişkenlik gösteriyor. Oranları ve iritasyon testleri gibi bazı testlerde değişkenlik gösterdiği için maalesef ki aynı ürünleri farklı alanlarda kullanmak doğru değil. Antibakteriyel ıslak mendillerde etkinliği sağlayan aktif madde, biyosel aktif madde dediğimiz ham maddenin zararlılıkları kullanım oranına göre hesaplanır. Bu kullanım oranında hamile veya çocuklara zararlılığı varsa Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı ruhsatlı bir ürünün üzerinde zaten bu yazmak zorunda. Yani tüketiciler ürün etiketine bakarak bu uyarıları dikkate alarak ürün tercihlerini yapmalılardır.
Deep Fresh'in sunduğu hijyen saati sona erdi.